Merhaba arkadaşlar, bugünkü konu başlığımız dallar. Bu, bu zamanlar biraz da e, yazı yazacağız. İlk önce abiniz ablanız varsa bunu yaptırın. Çünkü ben yedi yaşındayım. Siz de eğer benden küçük ya da benim yaşlardaysanız bu konuları anlayamazsınız. Niye derseniz benim ailem biraz önceden öğretti bana bu konuları. Abinizi ablanızı çağırın, biraz bekliyorum. Defterlerini falan da hazırlasın arkadaşlar. Neyse başlayalım biz. Bu toplama adı. Yazmıyor ama arkadaşlar toplama. Bu dalımızın adı. Heh. Şimdi bir tane daha dal var. Bunun adı toplamaya giden dal. Bu çarpmaya giden dal. Bunun adı toplam. Bura. Şimdi bir tane daha dal var. Çıkarma. Heh. Bu da bu, buraya gidiyor. Şimdi buraya gidelim bir daha. Bu çarpma. Ma. Arkadaşlar göremiyorsanız çarpma bu. Bu toplam. Bu çarpma, bu çarpım. Bu bölüm. Bölme. Tamam. Şimdi bir tane daha var. Burada. Çarpma. Neden çarpma derseniz arkadaşlar? Çünkü çarpmada da toplam etkisi var. Mesela burada kalemler var. Alalım kalemlerimizi. Deneyde gösterelim. üç çarpı üç dediğimizde üç çarpı üç tane kalem ver bana dediğimizde üç tane kalem anladık. Ama diğer üç ne? Onu da anlatacağım. üç tane kalemden bir tane daha yanına üç tane kalem eder size dokuz. Yani bunların da toplama özelliği var. Onun için burada çarpma. Burada da toplama.
Diğer haftada tam olarak bu sefer daha zorlara geçeceğiz arkadaşlar. Bu diğer haftadaki konumuz ise çarpma öğreteceğim size. Bir de çarpmaya giden bir tane daha yol var. Karekök. Kök diyelim biz. Çünkü köklerden çok var. üç, iki, dört, bir. Yani kök de çarpmanın aynısı bildiğiniz üzere. üç kök üç yorumlara yazın bir tane. Aklınızda kalmış mı öğreneyim arkadaşlar. Da- dallar konu başlığımız. Bir sonraki bölüme Hoşça kalın. Bunu sizin bu sizin için geliyor arkadaşlar. Abiniz ablanız size telefonunuzu versin. Bekliyorum. Bu sefer de sizin öğretme e, size öğreteceğim bunu. Bunları abinize ablanıza öğrettim. Kafanız karışmasın şimdi silelim. Siz de diğer hafta kanalımda gözünüzü ayırmayın. Her gün bakın çarpımı öğreteceğim sizlere. Hoşça kalın.